Veriyorsun Alevi.
Alev veriyoruz abi. Köpeklerimizin kemiğini kaynatıyoruz şu an. Bugün menüde tavuklu makarna var. Tabii annelerimize mama vereceğiz yine. Herhalde yeterli bu kadar.
Arkadaşlar yine çorbalık kemiklerimizi aldık. Makarnayla birleştirip. Ya bizim köpekler en fazla bunları seviyor.
Zaten direkt bitiriyorlar abi.
Aynen. E, genelde haftada bir veya iki kez e, bu öğünü besliyoruz. Geri kalan öğünler söylediğimiz gibi işte mama yiyorlar. E, ekmek yiyorlar. <laughs> Bu ikili de bekliyor burada.
Erdoğan da kızana gelmiş ama.
Ne oldu? Ne oldu? Zerdo. Zerdo. Arkadaşlar Zerdava'yı da e, kanaması başlamış. Eğer erkek bir zerdava bulabilirsek eşleştireceğiz. Bulamazsak boş geçecek. Sarı. Hürrem. Köpekleri de dışarı aldık yine. Rutin. Kaptan zaten burada. Fındık burada yatıyor. İhtiyaçlarını ihtiyaçlarını gidersinler diye.
Marangozdan da bugün talaş getirdik köpeklerimizin altına.
Biraz da bugün talaş aldık arkadaşlar.
Şu var ya, şu kemik yemin ederim şu palet odunuyla on numara yanıyor ya.
Aynen.
Yani arkadaşlar diğer böyle büyük portakal odunu falan da deniyoruz ama yani şu palet odununun verdiği ateşi hiçbir odun vermiyor. Yani siz de yapacaksanız al palet odununu tavsiye ederim.
Isı,
beş dakikada kaynatıyor.
ısı biraz daha fazla e, alevli yandığı için.
Evet.
Kaptan. Ne oldu lan? Koca bebek. Kaptana az vereceğiz arkadaşlar. <laughs> Yoksa duba gibi oldu. Hala da gidiyor. Ne oldu kaptan? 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 Hani oğlum?
Kapı. Kapı gel bakayım. Gel. Gel kapı. Gel.
Bayağı çağırıyorsun.
Kaptan arayı düzelttin mi?
Kaptan aradı. Gel gel. Düzelttik ya. Oyun sevmiyor o.
Hı, aynen.
Değil mi oğlum?
Geldi yine. Kıskanç. Geldi yine kıskanç.
Kendine gelmiş o. Moral bozuk. Bütün tüyün girdi ya kaptan.
<laughs> Yandan yandan dişliyor.
Hı. Zerdava. Zerdava.
Lan bir zerdava bulamadık ya.
Vallahi.
Ne güzel kızanı geldi.
Allah sizin cezanızı versin.
Ulaş, ayak, Ulaş ayakta duramıyor.
Zerdava. Rahat bırak kaptanı. Hey, hadi Zerdava. Hadi Zerdava. Şş, şş, hey.
Sabah bizim evin önündeydi bu ikisi.
Firar mı? Bak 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 bak.
Firar. Beni gördüler. Vın.
<laughs>
Şu ikisi.
Zerdava da kapanacak artık.
Şu an zaten çiftleşmek istiyor. Eşleşmek istiyor. Gidiyor gidiyor kaptan yanına.
Kaptan hemen ondan gitmiyor. Ya kızım su içecek yer mi bulamadın? Kaptan.
Evet Fatih.
Allah. Bakışlar arkadaşlar. Fındık. Nereye lan?
Bak bak bak.
Nereye gitti onlar? Gelin buraya. Gel buraya. Fındık ne oldu kızım? Ne oldu fındık? Ne oldu kızım? Heh? <laughs> Masum. Mülayim. Arkadaşlar. Şöyle geçen videoda herhalde tasma sıkı gibi gözükmüş. Şöyle bakın arkadaşlar. Gayet bol. Ne oldu kızım? Hı. Aferin. Nerede var? Nereye gittiniz? Gel buraya. Gel buraya bakayım.
Zerdava.
Hürrem'in de arkadaşlar iki üç günü var. Hürrem. Gel. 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 Hürrem. Yemeği yapalım arkadaşlar. Tekrardan açarız videoyu. Evet Cafer Bey. Cafer Şef pardon.
Kemiğimiz e, haşlandı gördüğünüz üzere. Su kaynadı. E, su kaynayınca makarnamızı da döküyoruz.
Cafer Şef, e, soranlar için şimdi bu bir günlük yemeğin maliyeti ne kadar?
Şimdi arkadaşlar şu e, <clears throat> beş kiloluk bir makarna yirmi beş T L'ye alıyoruz bunu. beş kilo. beş kilo bizim köpeklere hemen hemen yetiyor zaten iki gün. E, kemiklerimizin fiyatı da e, kilosu iki liradan alıyoruz. E, bugünkü kilomuz on sekiz kilo. Yani on sekiz kilo kemik çıktı. E, yani iki, iki liradan alıyoruz. Bu şekilde bu şekilde maliyeti oluyor.
Yani ne kadar yapıyor? Bir elli küsür. E, aynen bir aynen.
elliye geçiyor, altmış lira falan oluyor. Yani bazen değişebiliyor arkadaşlar. Kemiğin kilosuna göre değişiyor. Yani her zaman sabit bir e, kiloda kemik bulamıyoruz. Bazen yirmi kilo çıkıyor, bazen on sekiz kilo çıkıyor, e, bazen otuz kilo çıkıyor. Bu kemiğin e, kilosuna göre değişiyor. Bugün on sekiz kiloydu.
Yani altmış e,
Yani yirmi kilo dediğin zaman kırk lira kemik zaten. Yani kırk lira kemik tutuyor. E, yirmi beş lira da e, makarnamız tuttuğu zaman altmış lira.
aynen altmış altmış beş liraya arkadaşlar köpeklerin bir günlük e, öğünü yaklaşık e, iki tane dişiyi çıkarırsan e, üç tane erkek, iki tane e, hamile ve emziren dişleri çıkar, çıkarıyoruz.
Hı hı. Normalde en ideal kemik kilomuz otuz kilo. otuz kilo aldığımız zaman köpeklerimiz çok daha tabii çok daha rahat yetiyor.
Aynen. altı yedi köpeğe e, e, hatta bugün yiyorlar arkadaşlar. E, yarın yani bitiremiyorlar tabii, bol verdiğimiz için bitiremiyorlar. E, yarın da yiyorlar.
Ama mesela bugünkü on sekiz kiloyu muhtemelen bitirirler.
Aynen, bugün bitirdiler. O yüzden o değişkenlik gösteriyor. E, makarna yine kaynadıktan sonra tekrardan.
Kaplarına koyacağız, soğuyacak. Ondan sonra e, dediğimiz gibi tekrar söylüyorum, annelere mama veriyoruz.
Aynen.
Yavrulara mama veriyoruz. Bu sadece e, yavrusu olmayan
Aynen. Arkadaşlar şimdi bu yağ, yağlı bir yemek olduğu için annenin üstünü yağlandırmaması için biz anne e, ve yavrusu olacak köpeklere vermiyoruz. E, o yüzden bu dipnotu da geçelim. Yine makarnamız da pişince tekrardan açarız. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Şimdi kaplara yerleştireceğiz. Şöyle çorbalık makarna ile birlikte. Suyunu bayağı çekti zaten. Video içerisinde göstermelik olarak da e, Yavuz'a, işte Ejder'e, Hürrem'e bir verelim. Bir yiyişlerini izleyin. Çünkü lan Zerdava! Bak bak! Sakin ol ya. Sabahtan beri yiyor arkadaşlar bu.
kazanı bitirdi ya.
Kazanı bitirdi hala. Hala almanın derdinde. Kapları da yeniledik arkadaşlar. Ee, bunları tanesi kırk kırk beş liradan ortalama aldık.
Hem yıkaması daha kolay olur, hem daha hijyenik olur. Evet. Zaten yani plastikten daha iyidir.
Plastikten daha iyidir ya.
Bir de e, köpeklerin geneli döküyor zaten ama yine de o yeni yeniliği yapalım dedik. Zerdava. Arkadaşlar e, tavuk kemiği abi işte köpeğe batar mı batmaz mı diye soranlar oluyor. E, yani biz nereden baksan yedi sekiz senedir e, bu sistemle bakıyoruz. Şu ana kadar e, ki herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamadık bu konuda. E, tabii ki yavru köpeklere kesinlikle vermeyin. E, biz yetişkin köpeklere veriyoruz. İşte e, hamile dişiler ve e, şeylere bile vermiyoruz.
Tunacığım o kömürleri alacağız.
Hamile dişiler ve e, doğum yapmış dişilere bile vermiyoruz. E, fazla yağlı olduğu için. Yetişkin köpeklere veriyoruz. Gayet de severek yiyorlar. E, güzel de kilolarını e, güzel de tutuyorlar. Yani yapmak isteyen arkadaşlar aynen ekmekle de yapabilirsiniz.
Bunu ekmekle de yapabilirler. Hatta hani arada ekmek, arada makarna yapın daha iyi olur.
Öğün değişikliği de hem iyi olur. E, kaynadığı zaman makarnayı atıyoruz arkadaşlar. Sonra ateşten alıp e, hani makarna da biraz kaynadığı zaman içinde bırakıyoruz ki o makarna o tavuk suyunu iyice çeksin diye.
Yarım saat falan duruyor içinde tekrardan.
Aynen.
Hem kemik de parçalanıyor. Köpeğin yemesi daha kolay oluyor. Bu şekilde. Şimdi köpeklerimize götüreceğiz.
Biraz, biraz daha dök istersen. Üstlerini tam dolduralım. Çünkü diğer kaplara göre biraz hacim küçük ama zaten bolca yani şöyle bir kaldırdığında gerçekten bayağı ağır.
Muhtemelen dökecekler ama
Şunlar falan zaten arkadaşlar. Yani şöyle sivri olduğuna bakmayın. Bunlar yumuşacık. Yani bunları zaten yiyorlar.
bunlar çoban köpeği zaten.
Aynen arkadaşlar.
Yani küçük ırk köpeklerde e, sıkıntı olabilir. Ama e, bu tarz köpeklerde fazla problem değil.
Zaten daha önce de söylemiştik. E, genel olarak çorbalık alıyoruz.
Hürrem ve fındık mama yiyecek. Ben de şunu koyayım.
Genel olarak çorbalık alıyoruz arkadaşlar. Bu insan e, insanlar için satılan e, cinsten.
Tavuk çorbası için.
E, tavuk çorbası için alınan böyle etli etli. İç, içerisinde onlar da var. Bakalım biraz soğusun. E, köpeklerimize verirken tekrardan açarız. Bu konuda çok bize yorum geliyor. Abi nasıl besliyorsunuz? İşte köpekler yerken
Bakın sarı yiyor işte. Sarıya biraz koyayım.
sarı yemek yiyor mu diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar tabii ki yiyor. E, Zerdava ile birlikte e, burada sürekli otlanıyorlar.
Al bu senin.
Onlara ayrı özel bir şekilde de koyuyoruz. E, yiyorlar. Zaten yani e, Karnı aç olsa burada işi ne? Burayı hem çok seviyor hem de aynen mutlu, sevgi görüyor.
Mutlu olduğu için burada zaten.
O yüzden burada takılıyor. Yemek zamanı biraz Zerdava'yla anlaşamıyorlar. Çekiniyor Zerdava'dan.
Mekanın sahibi.
Arkadaşlar yemekleri e, soğusun. Soğuduğunda verirken tekrardan videoya gireriz. Arkadaşlar yemeklerimiz hazır. Şimdi Yavuz'la Ejder yerken göstereceğiz. Hürrem'e maalesef veremiyoruz. Hürrem de çok istiyor ama doğumuna az bir süre kaldı. Yine zincirini dolaştırmış o. Şimdi Yavuz'a verelim. Yavuz oldu. Yavuz oldu. Ejder de bakıyor oradan. Yavuz'a bakar mısın ya? Gel. Hayır bekle. Bekle. Ne oldu? Aç. Çıktı mı? Çıktı mı lan şey? Çıktı mı şey? Heh. Yiyecek mi? Ye bakalım. Yemez. Biz varken yemez.
Yok.
Ye, ye Yavuz hadi.
Sabah, sabaha bitirir o.
Yavuz ye.
Abi biraz daha sıcak olabilir belki.
O bizim çıkmamızı bekliyor da.
Sabaha pert.
Evet arkadaşlar o yemeye başlar. Böyle biraz çek çek yediğini çek. Bak görüyorsunuz alıyor yere indiriyor. Tabaktan.
Sıcak herhalde.
Sıcak daha sıcak soğumamış. Birazdan soğur zaten ya. Çünkü havada kararmaya başladı.
Bakayım.
Çok da bir sıcaklığı yok.
Arkadaşlar erkekler böyle. Erkekler
Kapı da açık ama.
ne güzel ya canım.
Utandı. Zaten oğlum normalde gerçekten hani şunu daha evde falan yapsan yenir yani.
Aynen.
Tavuklu makarna bu. Sporcular hep yiyor.
Yavuz gel bakayım. Yavuz gel bakayım.
Şimdi ilk kemiklerini seçecek o.
Aynen. Biraz makarna.
E, makarnayı yalıyor şu an.
Biraz makarna alıyor. Adam biliyor ağzının tadını ya. Yavuz'un salyaları nasıl akıyor.
Bir de arkadaşlar görüyoruz hani bazı köpekler yemeğine gittiğinde falan hırlıyor. Bizimkilerde o problem yok. Gel gel ye. Ye.
Karakterli köpekler ya.
Oğlum, oğluşum benim. Heh. Kim bu? Ye. Aferin ye. Tabii biz yakın olduğumuzda çok fazla yemiyor. Bu arkadaşlar Yavuz bu şekilde bitirir.
İbo'ya bak. İbo'yu çeker misin? İbo'yu bak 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 bak. İbo'ya bak İbo'ya. Yine portakal mandalinin içinde. Bak. <laughs>
Selam verdi geçti.
Güzel. Gel oğlum. Gel sakin.
<laughs> Nasıl nasıl heyecanlanıyoruz?
Acıktın mı? He? Acıktın mı baba? Acıktın mı lan? He? Yiyecek mi? Hadi ye, hadi ye. Biraz daha soğuduğunda var ya direkt bitirirler onlar onu. Yavrular da orada bağırışıyorlar.
Ejder de makarnalarından yiyor.
Lop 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 lop. Güzel bir öğün. Ee, yani e, doyurucu bir öğün arkadaşlar.
Lan kavga etmeyin.
E, hem de kilo bakımından eğer kilo almayan e, köpekleriniz varsa e, makarna ve tavuk takviyesiyle gerçekten iyi kilolar aldırabilirsiniz. Hem de besleyici ama dediğimiz gibi arada ekmek de verirseniz e, iyi olur.
Evet. Öğün değişti kesin.
Hem ya hem öğün değişikliği hem de sürekli e, bu şekilde e, fazla protein verdiğiniz zaman mutlaka köpeğin bir yerlerinde patlama yapabilir. Bizim e, çoğu köpeğimizde olmuyor ama bir kaptanda ve fındıkta bu sorunu yaşıyoruz.
Aynen.
O yüzden onlara daha dikkatli vermeye çalışıyoruz. Eğer köpeğinizin e, metabolizması hassassa veya e, ne bileyim bu tüyleri müyleri hassassa dediğimiz gibi çok e, protein yüklemesi yapmazsanız da iyi olur.
Aynen arkadaşlar.
Ama evet.
Ve tek öğün değil. Bakın bu burası çok önemli. Hani biz sadece e, genellikle işte işkembe ve e, bu öğünleri gösteriyoruz ama hani yapılış bakımından e, falan uğraştırdığı için biraz da böyle farklı olduğu için gösteriyoruz. Yoksa yani haftada bir veya şey iki kere, e, en kötü iki kere yiyorlar.
İki, iki kere yiyorlar. Onun dışında mama yiyorlar e, bir gün. Bir kapta mama yiyorlar yani. E, arada işte burada e, besimhanede işkembe çıkarsa işkembe bizi arıyorlar. İşkembe alıyoruz. Yani kelle eti oluyor bazen.
Kelle eti oluyor.
Bu şekilde öğün değişikliği oluyor ama haftanın iki günü kesinlikle tavuklu ekmek veya tavuklu makarna köpeklerimiz yiyor.
E, ve ya biz bu yemeği yapmaktan da gerçekten zevk alıyoruz. E, ben kazana koyuyoruz. O kaynarken biz köpeklerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. E, o, o kendiliğinden kaynıyor. Gerçekten yorucu bir şey yok. E, zaten tek köpeğiniz varsa çok daha kolay oluyor yani.
Zaten şöyle küçük bir kazan aldığınız zaman rahatlıkla yapabilirsiniz.
Aynen.
Zaten o artık bir sistem oturduktan sonra o makine gibi işliyor artık. Yani size zor gelmiyor.
Kesinlikle.
Geliyorsunuz artık, yapacağınız iş belli. Yapacağınız şeyler belli. Hemen yap- yapıyorsunuz. Bu işin zevki, keyfi zaten bu bunların da olması.
Kesinlikle. O zaten Ejder de sabah, yani sabah değil, soğuduğu zaman bir iki saate bitirir.
Ejder de. Bakın Ejder de agresif bir köpek ama yani ortada yemek olsa bile sahibi sahibi yaklaştığında
Yok fark etmez. Bak mesela ben yaklaşabilirim. Şöyle. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
kesinlikle
Değil mi oğlum? Hı? Değil mi lan? Eşek sıpası seni.
herhangi bir hamle yapmıyorlar.
Ya bakın arkadaşlar, bu köpekler sevgiyle büyüdü. Yani çok sosyal büyüdüler. Tamam, diğer köpeklere göre, diğer köpeklere karşı belki biraz agresif olabilirler. Yavuz olsun, Ejder olsun ama kesinlikle hani bizlere karşı olsun veya burada tanıdığı insanlara karşı olsun ne yemeğini kıskanır ne başka bir şeyini kıskanır. Yani o yüzden köpeklerimiz olabildiğince sosyal büyüttük ama
Ya tabii ki şimdi yabancılar geldiğinde Ejder falan avlıyor ya.
yabancı ayrı dedim ya, tanıdığı köpekler.
Arkadaşlar onu da yapmayacaksa zaten hani <laughs> yani
Ya köpek bu. Köpek yani bu e, yabancıya zaten bu köpeğin e, aslında beslenme amacı evi koruması, alan koruması.
<laughs> yani alan koruması
O da olacak. O da köpeğin karakterinden gelir. Şimdi bazılarının soruyorlar abi adamcı köpeği nasıl yapabiliriz? Adamcı köpek nasıl olur?
içinden gelecek yani.
Yani şu köpek olduysa, afet olduysa adamcı, inanın köpeğin içinden geliyor demektir.
Evet.
Çünkü bu köpeğin soyundan adamcı, evet.
Soyundan yani, çünkü Ejder'in babası da var. Adamcı demek arkadaşlar işte yabancı, hiç tanımadığı insanlara karşı hani saldırgan oluyor yani.
Yabancıya saldırı.
E, açılı yani biz adamcı diyoruz yani bu köpek piyasasında adamcı deniyor.
Evet. Köpek piyasasında adamcı derler ona.
Bizim de ağzımız o şekilde alıştı. O yüzden adamcı adam abi adamcı ne diye soranlar oluyor.
Evet.
Adamcı işte tanımadığı insanlara karşı sert olan köpeklere adamcı köpek deniyor.
Bunun için ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet.
O köpeğin içinde olacak ilk önce.
Aynen.
Ee,
Ejder on iki aylığa kadar çocukların, farklı kişilerin içinde büyüdü yani.
ya bahçeye giriyorduk. Üzerimizi batırmadığı yer kalmadı.
Aynen.
Misafirler olsun, başkaları olsun sürekli atlıyor üstlerine, böyle o kadar şımarık büyüdü. Ama iki yaşından sonra.
Mesela Yavuz da hiç hiç görmedi.
Aynen Yavuz mu?
İnsan görmedi doğru düzgün arkadaşlar.
Evet.
Yavuz da insan görmedi doğru düzgün ama e, o ta, tanımadığı kişilere e, ser, sevdirir yani kendini.
Sevdirir.
Sert değil. E, ama işte Ejder olsun, Üren olsun o şekilde değil. Videomuzda bu şekilde. Var mı senin ekleyeceğin bir şey?
Var. E, hani adamcı olması için bazen yan, yanlış hamleler yapıyorsunuz arkadaşlar. Köpeği karanlığa kapatıyorsunuz.
Ee, insan göstermiyorsunuz, aç bırakıyorsunuz. Böyle çiğ kırmızı et, böyle e, farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. O köpeğin içinde varsa olur. Ee, ya bunlar canlı hayvan. Ağızları yok, dilleri o karanlık odaya kapatıyorsunuz bir iki hafta. Köpeğin psikolojisi bozuluyor. Yani bu tarz olaylara girmemenizi tavsiye ederiz yani.
O tür hurafelere artık hani inanan var mıdır bilmiyorum ama.
Ya inanmayın yani arkadaşlar. Özellikle pitbullcular buna inanıyor.
Yani ne?
Yani pit, özellikle pitbull'u böyle sert olsun diye kapatıyorlar. Yapmayın. E, köpeğin içinde varsa oluyor. Bakın bu sevgiyle büyüdü bu hayvanlar ama
Aynen. Ve e, en büyük şeylerden birisi de böyle konu konuyu açıyor ama tam bitirecekken yani gelmişken konuşalım.
evet evet.
En büyük şeylerden birisi de e, yanında e, hani yabancı, evet yanında e, adama saldıran bir köpek olduğu zaman yavru onu görerek e, taklit ediyor.
Adamcı bir köpek.
O da e, bir zaman sonra o özelliği alıyor. Buna da dikkat edin.
Sen şimdi konu geldi. Sen şuna inanıyor musun? Şöyle diyorlar. Mesela atıyorum ejderin yanında bir enik büyüyor ve ejderin havlamasını, yani o ses tonu da yanındaki köpeğe göre değişiyor diyenler oluyor. Hani ses tonunu alıyor.
Yani
Hani mesela ince sesli havlayan finoların yanında büyüyen köpekler ince sesli onun ses taklidini yapıyor diyorlar.
aynen.
Ee, tabii biz bunu birebir şahit olmadık.
Ama Umut'unkinde şahit olabiliriz.
Di-
Şimdi Zerdava'nın kızı var Umut'ta.
yani diyenler var.
Aynı zamanda Yavuz'un da kızı var. Ee, şimdi Zerdava'nın kızı ince avlıyor ama Umut'un Yavuz'un kızı inanılmaz bir kalın sesi var. O da biraz Yavuz'dan geliyor. Böyle ciğerden avlıyor Yavuz'da. Kalın bir ses tonu var. Ee, hani bir farklılık olmadı. Tabii bu tür şeyler aynen söylenti.
Söylenti söylenti. Yanında büyüyen köpeğin sesini taklit eder falan filan.
Ya inanılmaz söylentiler var zaten arkadaşlar.
Aynen.
Ee, söylentilerin hepsi, yani bizim anlattıklarımız bile bizim yaşadığımız şeyler. Belki sen farklı bir şey yaşayabilirsin.
Tabii.
Ee, farklı bir tecrübe edinebilirsin. E, bunlar kesin, aynen kesin şeyler değildir.
Yaş- yaşandıkça görülüyor.
Herkes yaşaya yaşaya öğreniyor sonuçta.
Evet.
E, siz de e, tecrübe ede ede e, bu tür şeylerin bilincinde olabilirsiniz.
Ejder'in e, boz yavrusuyla ilgili de arkadaşlar gerçekten çok güzel e, geri dönüşler oldu. E, evet hani biz de çok beğeniyoruz o boz yavruyu. E, ama bizim ihtiyacımız olan arkadaşlar siyah bir yavru. Çünkü bozumuzu biz zaten Yavuz'dan ayırdık. Bunu da açıklayalım, hani niye ayırmıyorsunuz abi, boz yavru çok güzel.
Aynen aynen.
Boz yavrunun çok güzel olduğunu biz de biliyoruz arkadaşlar. Kalınlık olsun, renk olsun. Arka bacaklarındaki siyahlık gerçekten müthiş bir rengi var. Kafası. E, ama bizim ihtiyacımız olan siyah.
Evet.
Yani burada hani bozu beğenmiyoruz diye bir şey yok. Boz gerçekten çok güzel. Zaten sizler de çok beğenmişsiniz.
Evet, inanılmaz yorum gelmiş.
Ulaş, değil mi? Çok mesaj geldi Instagram'dan boz yavruyla ilgili. Bayağı var. Hatta yurt dışlarından falan da çok mesaj geldi.
Evet evet.
Boz yavru çok iyi, boz yavru çok iyi diye. Ama bizim arkadaşlar çiftlikte görüyorsunuz bir siyah erkek yavrumuz yok.
Aynen.
Farkındaysanız. O yüzden bizim önceliğimiz ejderden siyah yavru ayırmak.
Ejder de hala yiyor.
Ejderden siyah yavru ayırmak olduğu için biz tercihimizi siyahtan yana kullandık.
Arkadaşlar, e, köpeklerimizin yemek videosu bu şekildeydi. Güzel güzel besliyoruz işte, e, sağlıklı bir şekilde e, hijyenik ortamlarda bakmaya çalışıyoruz.
Daha güzel e, projelerimiz de olacak arkadaşlar.
Aynen.
Buradan e, size ön bilgi de vermiş olalım.
Yakın zamanda bakalım.
Daha iyi şartlarda e, Ulaş'la e, bu işe girdiğimizden bu yana belki ilk defa böyle bir projeyle karşı karşıyayız.
E, aynen.
E, bu zamana kadar yaptığımız her şey bizim el emeğimiz arkadaşlar. Köpeklerin köpeklerin kalitesi olsun, yaptığımız kafes sistemleri olsun. Hiçbir şekilde ustaya usta tutmadık. Hepsi el emeği. Arkadaşlarımızın desteği sayesinde yaptık. Ama artık e, biraz daha biz büyüme kararı aldık arkadaşlar. Tabii bu sizlerin de sayesinde oldu. E, Sizlerin beğenmeniz, e, güzel yorumlarınız bizi...
Buradan farklı bir yere e, geçiş olabilir ama ileriki zamanlarda tam net bir şey yok.
Evet. Tabii tabii.
E, görüşmeler sürüyor. Bunun da ufak bir bilgisini verelim. İnşallah e, olur.
Sizler için daha iyi olacak.
E, herkes için daha iyi olur.
Evet.
E, videomuz bu şekildeydi. Kana- beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.